Merhaba arkadaşlar, bugün elimde Sonoff S altmış akıllı priz var. Son videoda Sonoff Cam Slim Gen ikiyi anlatırken bu ürünle ilgili de spoiler vermiştim. Bu ürünü de Sonoff Türkiye incelemem için gönderdi. Buradan Sonoff Türkiye'ye destekleri için teşekkür ediyorum. Sonoff S altmış akıllı prizi hemen kutusundan çıkartıp kuralım ve özelliklerini incelemeye başlayalım. Kutudan sadece prizimiz çıkıyor. Hemen buraya hazırladığım prize takalım. Prize elektrik verelim. Prizimiz muhtemelen eşlemek için hazır. Şu an mavi ışık yanıp sönüyor üzerinde. Hemen eWeLink uygulamasını burada açıyorum. Artı butonuna basıyorum. Cihaz ekle diyorum. Sonraki diyorum. Hemen bakın Sonoff S altmış T P F diye çok hızlı bir şekilde buldu. Artı tuşuna basıyorum. Evet, şu an bağlandı. İleri diyorum. Sonraki diyorum. Bitti diyorum. Evet, şu an cihazımız eklendi. Burada mavi ışığımız da sabit bir şekilde yanıyor şu an. Şöyle bir sayfa yenileyelim hemen. Evet, S altmış T P F şu an ekranımıza geldi. Açtığım anda çıt diye bir ses geldi ve gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanmaya başladı. Bu şu an prizin açık olduğunu gösteriyor. Tekrar kapattığımda ışık söndü. Sadece mavi ışık yanıyor. Şu an bağlantıda olduğunu gösteriyor ama prizin enerjisi kapalı. Kurulumu gerçekten çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. S altmışın bu zamana kadarki Sonoff akıllı prizlerinden en büyük iki farkı enerji takibi yapılabilmesi ve cihazların boyutu. Öncekilerin boyutundan dolayı yanına başka bir fiş takamıyordunuz ama bunda boyutu bir hayli küçültmüşler ve elli milimetre çaplı yuvarlak bir form vermişler. Bu sayede yanına ayrıca bir fiş de takmakta sorun yaşamıyorsunuz. Enerji takibine gelince ise telefon uygulaması üzerinden taktığınız cihazın anlık olarak ne kadar enerji tükettiğini görebiliyorsunuz. İsterseniz günlük, aylık ve yıllık enerji tüketimini de buradan kontrol edebiliyorsunuz. on altı amperlik bir priz olduğu için de birçok elektrikli cihazla güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. on altı amper demek de ev elektriği iki yüz yirmi volt olduğu için bu prizin bize üç bin beş yüz yirmi wattlık bir güç taşıyabilme imkanı olduğunu gösteriyor. Eğer cihaz bir anda aşırı yüklenmeye girerse ve bir anda on altı ampere ulaşırsa aşırı yüklemeye karşı koruma devreye giriyor ve otomatik olarak priz kapanıyor. S altmış içinde bir de sigorta barındırıyor ve bu sayede kısa devre gibi bir durumda cihazınızın zarar görmemesi için prizin içindeki sigorta atarak koruma sağlıyor. Yıldırım düşmesi ya da elektrik kesintisi gibi durumlarda da oluşabilecek yüksek gerilimi keserek yine cihazınızı koruması amaçlanmış. Aynı zamanda S altmışın malzeme seçiminde yangına dayanıklı ve alev yayılmasını engelleyen bir malzeme tercih edilmiş. Yani bu prizi cihazlarımızla güvenli bir şekilde kullanabilmemiz için her türlü güvenlik önlemi alınmış.
Uzaktan kullanım olarak yine eWeLink uygulamasını kullanıyoruz ama istersek Google Home ya da Alexa ile de kullanılabiliyor. Eğer Apple Home ile de kullanmak istiyorsanız Sonoff Zigbee Bridge Ultra ile köprü bağlantısı yaparak onun üzerinden HomeKit ile de kullanabiliyorsunuz. Evinizde N S Panel ya da N S Panel Pro varsa bu panel ekranlarına da ekleyebiliyorsunuz. Buradan prizi açma kapatma yapabiliyorsunuz ya da enerji takibi izleme de yapabiliyorsunuz. S altmış akıllı prizi diğer Sonoff akıllı cihazlarınızla da otomasyon oluşturarak tandem kullanabiliyorsunuz. Diyelim hareket sensörü sizi algıladığında prize bağlı olan ışık yansın gibi bir otomasyon planlayabilirsiniz. Burada yapabileceğiniz senaryolar tabii ki size kalmış. Evet arkadaşlar, benim Sonoff S altmış akıllı priz ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Prizle ilgili sorularınız olursa eğer yorumlara yazın. Mümkün olduğunca herkese cevap vermeye çalışıyorum. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü görüyorum ki birçok arkadaşım kanalı abone olmadan izliyor. İzlenmeye göre abone sayımız maalesef çok düşük. Bana destek vermeniz benim için gerçekten değerli. O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.